Değiştirir partiyi. Yani devam yine.
Doğru.
Sen geçen kime verdin oyu?
MHP'ye verdiydim ben.
Burada. Belediye başkanlığında ya.
Yok. Bağcılar'da kullandım.
He.
Bağcılar'da.
Senin adayına verdin.
Hı.
Kazanamadı galiba, değil mi?
Yok. Lokman Çağrıcı diye bir adam kazandı.
Senin verdiğin kimdi? Adı neydi?
Vallahi unuttum gitti. İsmini. Öyle şey değil, ünlü biri değil, değil mi?
Öğretmen de buraya geldi o.
Buraya mı? Ha.
Şimdi emekli oldu yani.
Şey müdür bey olacak mı? AKP'de, MAKP'den bir şey.
Bilmiyorum abi.
Sizin var mı böyle parti işleri?
Yok. Partisi olur da herkesin AK Parti partisi olur da yani şey olmaz. Yani adaylık yok. Şey, müdürlüğe oy verirsin gayrı olursa.
Yok veririz ya. Olacak mı onu da bilmiyoruz gerçi.
Olur da şayet, değil mi?